Merhabalar arkadaşlar, bu beraber elmas bulma yöntemlerini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi gerçekten kolay bir taktik. Şimdi göstereceğim taktik. Arkadaşlar ilk olarak şimdi direkt game mode'dan alacağım ben. Göstermek amacıyla. Bunu tabii ki de bütün serilerde yapabilirsiniz. Yani 1.10, 1.5, 1.5'ten 1.16'ya, 1.17'ye kadar yapabilirsiniz. Şimdi gösteriyorum. İlk önce kazma lazım bize. Yani siz kazma alabilirsiniz. Ben direkt elimle kazacağım. Yani şu an game mode'da olduğum için. Bir tane meşale alalım. Bu kadar. Başka bir şey gerek yok. Buralardan bayağı uzaklaşalım. Şuralara falan gidelim. Bayağı gidelim. Ya buralarda olur, fark etmez arkadaşlar ama buralardan uzaklaşalım. Bakın chunk bile yeni yükleniyor daha. Şimdi buradan direkt girelim arkadaşlar. Bir saniye. Şuradan direkt aşağı kazalım. Demir falan. Mağara olsa arkadaşlar, mağara çok daha güzel olur sizin açınızdan. Bakın arkadaşlar, şimdi buralar bayağı şey geldik. Mağara olsa çok iyi olur tabi. Arkadaşlar 15. kat. 15. kata çıkıyoruz. 15. kattan kırmaya başlıyoruz. Şimdi burası 15, gördüğünüz gibi sol tarafta blok yazıyor. 15'teyiz. Şimdi sesi bir tık daha kısayım. Altın falan var. Biraz daha kısalım. Tamam. Bakın arkadaşlar, mesela 15'ten kazdığınız zaman buralarda mutlaka bulursunuz elmas. Yani şöyle şuralarda göstereyim. Buralarda yok. Size şerit madenciliği göstereceğim bu arada. Bu taktiğin adı şerit madenciliği arkadaşlar. Yani şu şekilde buralarda falan elmas varsa onu göstereyim hatta sizlere. Buralarda yok. Buralarda da yok. Burası bayağı şanssız bir madenmiş anlaşılan. Şöyle bakalım. 12'deyiz. 13, 14, 15. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bakın. 16'daymışız. Bir tık inelim. Şimdi bu şekilde ilerleyelim. Bakın şöyle gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Şöyle dümdüz ilk öncelikle bir kazın. Sağa sola gideceğimiz için ilk öncelikle şöyle biraz daha kıralım. Tamam, buraya kadar kırmamız yeterli. Arkadaşlar şimdi bu şekilde bakın şu şekilde. Şimdi elmas çıkmasa da olur yani ben size sadece gösteriyorum. 15. katta olmanız lazım. Yani o 17-18 olmaz. Oralarda çıkmıyor pek.
Gerçekten. Bakın arkadaşlar bu şekilde dümdüz mesela kazdığımız yerden sağa döndük, kırdık. Sonra 1 değil, 2 değil, 3, yani 2 boşluk bırakıyoruz arada. Sonra sağ tarafından yine kırıyoruz ki sağında, yukarısında veya altında hiç boşluk kalmasın. Yani mutlaka o karşımıza çıksın elmas varsa. Şu şekilde gidelim. Tamam, bir de buradan kıralım. Bakın yine taktik gösterdiğim gibi iki blok bırakıp bu şekilde bu taraftan doğru kırıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Aynen dediğim gibi yine sağ tarafından iki blok bırakıp sağ tarafından devam ediyoruz arkadaşlar. Yine o kırdığımız yere doğru gidiyoruz. Şöyle gidelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çıktı. Bu taktikle yaparsanız arkadaşlar gerçekten çok elmas bulabilirsiniz. Bakın mesela kaç tane bu elmas? Göstereyim hemen, gözünüzün önünde buldum. Kaç tane? Bakın 8 tane herhalde. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 adet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu gerçekten bayağı önceden beri işe yarayan bir taktik arkadaşlar. Ben bunu bütün serilerimde kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Bakın gözünüzün önünde buldum 8 tane. Buradan devam ediyoruz. İşte arkadaşlar bu şekilde giderseniz kaçırma ihtimaliniz 0 olur. Yani şimdi mağara mağara gezip bulamadıysanız bu taktiği deneyin bir de bence. Bu şekilde arkadaşlar bakın mesela bir sıra kazdık. Sonra 1, 2, 2 boşluk verdik. Üçüncü yerden yine kazdık. Bu şekilde yaparak altında, üstünde, yanında, sağında, solunda kalma ihtimali yok. Şurada bir tane bulduk mesela. Hemen buradan devam ediyoruz. Mesela hemen dibinde olabilir. Mesela burada bile olabilir şu an. Biraz mouse ve klavye sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Videonun başında bir i butonu çıkacak. Ona tıklayarak bir önceki videoma gidebilirsiniz. O da güzel bir videoydu. Survival videosu. Minecraft Survival videosu çekmiştik. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi şimdiden bekliyorum. Bakın gördüğünüz gibi şimdiden bu şekilde arkadaşlar hem gerçekten bakın bu şekilde yani mesela mağara bu şekilde gördüğünüz gibi değişik yerlere falan bulma ihtimaliniz daha da artıyor. Biz şeyimizden devam edelim. Kırdığımız yerden. Neredeydik biz? Ha, buradaydık. Devam edelim. Şöyle. Mesela böyle ilerliyoruz.
Videoyu hiç kesmedim ki arkadaşlar, yani gözünüzün önünde yapayım diye. Bakın yine geri çıktık. Dediğim gibi arkadaşlar bir iki daha, iki sıra daha kıralım. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Şöyle devam edelim. Yani dediğim gibi arkadaşlar mutlaka çıkıyor, emin olun. Şöyle tekrar başa gidip bir daha şöyle gelelim. Bakın 1, 2, 3. sıradan devam ediyoruz arkadaşlar yine kırmaya. Bu şekilde ben direkt kırıyorum elimle. Şu şekilde gidelim. Yani çıkmadı deyip direkt pes etmeyin arkadaşlar. Yani gerçekten mutlaka çıkıyor. Şuradan devam edelim. 3. sıradan bakın. Ha değilmiş, pardon. Şöyle devam edelim. Andazitmiş. Şöyle. Şöyle yine dediğim gibi arkadaşlar 1-2 blok bırakıp yine sağ tarafından devam ediyoruz. Bakın mesela daha demin biz bu demiri görememiştik. Şimdi gördük. Mesela demek istediğim bu. Yani her aralıkta bir şans var mesela. Şöyle siz de görün arkadaşlar. Meşale koyayım. Şöyle bakın. Bir sıra daha kıralım. Şöyle devam edelim. Ve arkadaşlar TNT'niz varsa böyle TNT ile de patlatırsanız gerçekten güzel çıkar. Yani ne varsa açığa çıkar yani. Hatta bu taraftan da kıralım. Direkt önümüze denk gelmişken. Her yerden kırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde 15. kattan, yani mesela bu şekilde gidip altından geçmeyin. Bu şekilde gitmeyin. Dediğim gibi şerit madenciliği yapın. En faydalısı ve en güzeli o. Hatta buradan da bir blok kıralım. Bu da son şeridimiz olsun artık. Şu şekilde gidelim. Kömür falan çıktı. Şu şekilde gidelim, ilerleyelim. Şöyle. Pek de bir şey yok arkadaşlar buralarda. Altın bulduk gördüğünüz gibi. Yani böyle dümdüz ilerleyip sağa sola doğru kırarak gittiğiniz zaman, yani en az böyle bir 15-20 blok ilerleyin arkadaşlar. Size tavsiyem. Hani 5. bloktan geri dönmeyin. En az böyle bir 15-20 blok kırın. Yani 10-15-20 blok kırın ki yani elmasın ihtimaline doğru gidin. Yani ta 20 blok kırarsınız, 21. de çıkar. Tabii o şans ama biz şansı çok daha azaltıyoruz burada gördüğünüz gibi. Hiçbir ihtimal yok yani. Mutlaka çıkması lazım. 15. kattaysa mutlaka çıkacak. Bu şekilde yaptığımız zaman.
Evet arkadaşlar, o zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.